İlk yıllarda bin kişiyi yurt dışına götürmek güzel bir rakamdı. Şimdi tabii bu rakamlar yüz bin kişiyle ifade ediliyor. bir milyon dolar ciro yapmak yirmi sene önce Prontotour için bir hedefti. Artık yüz milyon dolar ciro yapmak bir önümüzdeki hedef. Rehberlikten, halı tezgahlarından başlayan bir ticari hayatım var. Basamakları yavaş yavaş çıktım. Artık milyar T L'ler ciro yapan bir evet şirket. Doğru, buralara geldik ama bu kolay olmuyor. O zorlukların hepsini tek tek yenerekten gelmeniz gerekiyor. Vazgeçmemek gerekiyor. Yenildiğin zaman değil, vazgeçtiğin zaman kaybetmiş olursun. Yenilebilirsin ama vazgeçmediğin sürece henüz hala kaybetmiş sayılmazsın. Ali Onaran, elli sekiz yaşındayım. Uzunköprü doğumluyum. Edirne'nin bir kazası. Küçük bir kasabada büyüdüm. Yani bizim böyle bir mahalle gibi bir yerde esasında o zamanlar. Ve çok keyifli bir çocukluğum oldu. Ailem gezmeyi çok severdi. Belki de benim işimi seçmemdeki önemli sebeplerden bir tanesi olabilir. Biz her hafta sonu bir yerlere giderdik arabayla. O yıllarda yollar kötü. Arabamızın lastiği patlardı ve her o arabanın lastiği patladı ben çok mutlu olurdum. Çünkü babama yardım edecektim. Yani orada işte arabanın ön tekerine işte taşı koymak, trikoya getirmek gibi. Onun için o seyahatler benim hakikaten belki de daha sonraki yıllardaki iş hayatımı şekillendirmemde etkili olmuştur. İstanbul'a geldim on bir yaşında. Bir tanesini kazandım. Bir tanesine geldikten sonra tabii esasında bambaşka bir dünyaya geçtim. Bir taşradan çok büyük bir şehre geliyorsunuz. E, o girişken yapımla okuldaki özellikle lise birden sonraki o birçok okul gezisini düzenlemeye başladım. Yani okul gezileri dediğimiz işte yaza doğru Bodrum'a olan seyahatleri okulun, işte kışın Uludağ seyahatleri gibi ve o seyahatlerde her zaman kendimizi ücretsiz olarak o turun içinde e, seyahat ettirmek gibi sebeplerle o O yaşlarımızda yaptığımız seyahatlerdi. Valla para kazanmadığımı bırakın, hatta şunu söyleyebilirim. Ben bir Uludağ seyahatinde herkes işte diyelim ki on liraya eğer o tura katıldıysa ben yirmi yirmi beş liraya gitmiştim. O seyahatte herkes normal bir fiyattan geziye giderken ben çok daha fazla ödemek zorunda kalmıştım. Çünkü az kişi kalmıştı. Düşünün, kırk kişilik bir otobüs var. Siz ona göre düşünerekten hesabınızı yapıyorsunuz. Hiç unutmuyorum rakamı. on altı tane kayıt vardı ve biz on altı kişiyle yine de ben o otobüsün, o seyahatin gerçekleşmesini sağlamıştım. Ya çok kırılma anları var esasında hayatımda. Yani belirli şeyleri çünkü hep zorladım ben. Hep üzerine gittim. Bu rehberlikte de öyleydi. Üniversite yıllarımda okurken bir arkadaşım dedi ki Kapadokya'da İtalyanca bilen elemana ihtiyaç var. Benim de çok hoşuma gitti. Turistlere halı satmak için Kapadokya'ya gittim. Ve Kapadokya'da olduğum dönemde rehberlik sınavları açıklandı. Uçağa bindim ve gittim. Gittiğimde esasında sınav bitmişti. Ben bir şekilde o sınavı yapan görevlileri, öğretmenleri buldum. Üniversite profesörleriydi. Onları buldum. Bir şekilde derdimi anlataraktan o sınava girmeyi başardım ve sonuçta kazandım. Bu turizmin içine girmemi sağlayan önemli şeylerden bir tanesidir esasında.
Bir fiil belirli bir süre profesyonel turist rehberliği İtalyan turistlere yaptım. Hatta daha sonra şöyle bir düşünce ile beraber rehberlikten dedim ki artık ben bu işin masa başına geçmeliyim. Onun için bir acentada çalışmaya başladım. Ve masa başına geçişimde doksanlı yıllarda rehberlikten o şekilde oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılından doksan dokuz yılına kadar Miltur'un müdürlüğünü yaptım. Genel müdürlüğünü yaptım. Orada e, Miltur o dönemlerin yine büyük Türkiye'nin üç dört büyük şirketinden bir tanesiydi. Daha sonra kapandı ama o yıllarda Miltur'un başındaydım. Benim bir arkadaşımın şirketiydi Prontotour. Küçük iki üç kişi çalışan bir şirketti. Ben Miltur satıldı ve oradan sonra ayrılacağım bir durum söz konusu, ayrılmam gerekli olan bir durum söz konusu olunca arkadaşım bana dedi ki birlikte devam edelim. Herhangi bir ücret ödemeden tamamen Ali Onaran olarak geldim. O şirkete ortak oldum Prontotour'a. Minicik bir şirketti Prontotour. doksan dokuz yılında ben Prontotour'u dedim ki evet ben buraya vizyonumu katacağım. Ben burada kendi know-how'ımla, kendi bilgimle bu şirketi Türkiye'nin üç dört büyük turizm firmasından bir tanesi yapacağım dedim. iki bin bir krizini hatırlarsınız bilmiyorum. iki bin bir krizinde çok ciddi bir e, ekonomik kriz yaşadı Türkiye ve o dönemde benim arkadaşım dedi ki ya ben böyle devam etmek istemiyorum. Ben dedi bu zorlukları istemiyorum. Ben onun da e, hissesini alarak da ondan sonra devam ettim. Benim ilk şirket kuruluşunda düşüncem seyahati kendi pazarımda, yani Türk misafirlerimize, Türk müşterilerine en uygun şekilde sunabilmekti. Çünkü ben rehberlik yaparken şunu görmüştüm. Bir İtalyan, bir Alman ülkemize geldiği zaman çok uygun fiyatlarla geliyor ve ülkelerinden çıkıp buraları gezebiliyor. Ve onlarla konuştuğunuz zaman görüyorsunuz ki kendi alım güçlerine göre çok da ucuza geliyorlar. Onun için dedim ki acaba biz bunu nasıl başarırız? Nasıl yaparız? İşte orada ilk charter seferleri başladı. Charter'la yaparsak daha uygun bir paket turu oluşturabiliriz gibi düşüncelerle daha güçlü olabilmek için yavaş yavaş başladığımız yolda geldiğimiz noktada artık biz de bir Alman'ın Türkiye'ye geldiği zamanki gibi biz de bir İtal- İtalya'ya bir Türk'ü götürdüğümüz zaman çok uygun fiyatlı götürebiliyoruz. Örneğin Maldivler. Şimdi bin altı yüz dolar gibi, yani kırk bin lira civarındaki fiyatlarla siz beş altı günlük bir Maldiv turunu hem de deniz üzerindeki bir villada hem de Türk Hava Yolları'na uçaraktan her şeyi dahil olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bunun benzeri bir oteli Antalya'da veya Bodrum'da gittiğiniz zaman belki de e, daha yüksek fiyatlar ödemek zorunda kalabilirsiniz. Veya Mısır. Mısır'da örneğin Kızıldeniz muhteşem bir dünyanın en güzel denizlerden bir tanesi. Kızıldeniz'de de yaklaşık olarak beş altı yüz dolar gibi fiyatla siz bir beş yıldızlı otelde yine beş günlük bir tatile uçak dahi ulaşabiliyorsunuz. iki saat sonra oradasınız. Bu aynı zamanda yurt içinde de öyle. Yani biz katma değerli turlar yapıyoruz. Yani biz bir Karadeniz turu yapıyoruz. Sadece Antalya'ya götürüp otel vermiyoruz. Şimdi buradaki şey şu. Biz Karadeniz turu yaparken E, oradaki otelleri bir sene öncesinden rezerve ediyoruz. Çok daha uygun fiyatlı alıyoruz. Ya tabii kültür turizmi esasında işin zor tarafı. Ülkemizde son zamanlarda Ayder Yaylası, Doğu Karadeniz çok ciddi bir şekilde satışlarını arttırdı. Kapadokya hep popüler diyebilirim. Bunun dışında Kızıldeniz sahilleri ve aynı zamanda Balkanlar ve Adriyatik sahilleri çok ciddi bir şekilde talep arttırdı. Tabii vizenin de olmaması aynı zamanda daha kolay seyahat etme imkanlarını da sağladığı için de onun da etkisi olduğunu da söyleyebiliriz ama en azından şu son dönemlerdeki çok daha fazla sattığımız, çok daha fazla talep gelen yerler. Çok geriye götürdü pandemi ülke turizmini. Çok zorlandık. Bizim ülkemizde pandemi döneminde her şey durdu biliyorsunuz. Kapılar üzerimize kapandı. Yani biz e, ne yurt dışına turist götürebildik, ne ülkemizde gezdirebildik, ne de aynı zamanda yurt dışından turist getirebildik. Bütün bunların uzun da sürmesinden dolayı e, biz sıfırlandık kelimesi bence doğru olmaz. Çok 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 aşağı indi. Ben dedim ki galiba yani bu pandemi bizi bitirecek dedim. Çok firma bitti turizme. Türkiye'de de dünyada da biliyorsunuz. Yani sadece Türkiye'de değil. Ama altından kalktık. E, hakikaten şimdi de e, hatta eskisinden daha güçlüyüz diyebiliyoruz. Şu anda iki bin yirmi üç yılı e, iki bin on dokuz yani pandemi öncesinin rakamlarına ulaştık. İlk yıllarda biz başladığımız zaman tabii üç dört kişi çalışıyordu şirketimizde ve işte senede bin kişiyi yurt dışına götürmek güzel bir rakamdı. Şimdi tabii e, bu rakamlar yüz bin kişiyle ifade ediliyor. Onun için biz kısa bir zaman olmasa da çok yol aldık. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bir zamanlar bir milyon dolar ciro yapmak örneğin yirmi sene önce Prontotour için bir hedefti. Şimdi artık yüz milyon dolar ciro yapmak bir e, önümüzdeki e, hedef. Onun için gittikçe hedefler büyüyor. iki bin yirmi üçte bir milyar T L'ydi hedefimiz e, ciro olarak ve bunu da tutturduk. iki bin yirmi dört hedefimizde yaklaşık bir buçuk milyar T L ve üzeri. Prontotour İtalya, Fransa gibi ülkelerden turist getiriyor. Bu arada komşularımızdan da Irak'tan da turist getiriyoruz. Roma gibi, e, Paris gibi İstanbul'da hakikaten geldikten sonra bir turistin tekrar gelmeyi düşündüğü keyifli bir şehir. Onun için e, biz de sadece İstanbul olarak da dediğim gibi hem Avrupa'dan hem de yakın bölgelerle çalışıyoruz. Hatta uzaklardan, işte Amerika'dan Türkiye turlarımızda da en az üç gece e, İstanbul programlarımızda kesinlikle oluyor. Eskiden İngilizler cimriydi. Şimdi çok daha fazla para harcıyorlar. Ruslar iyi para harcıyorlar. Rus turist iyi para harcayan turist arasında. Bir de bunun, şunu da unutmayalım. Türkler de çok iyi para harcıyor. Yani yurt dışına gittiğimiz zaman hakikaten ortalamaların üzerinde diyebileceğim bir parayı Türkler de yurt dışına gittiği zaman bonkörler para harcıyorlar. Tabii bizde belki de seyahat frekansı az. Yani daha az seyahat ediyoruz. Yani onu da belirtmek gerekiyor. Ama gittiğimiz zaman da cimri değiliz, para harcıyoruz. iki bin yirmi üçte son yıllarda olduğu gibi Rusya yine birinci ama hemen arkasından Almanya var.
Ve Rusya, Almanya, İngiltere bu üç ülke çok ciddi bir toplamı bizim önümüze getiriyor. Yaklaşık olarak on üç on dört milyon sadece bu üç ülkeden geliyor. Rusya, Almanya, İngiltere, hemen arkasından da gelişen ülkeler var. Mesela Polonya çok ciddi bir şekilde artış kaydetti. İlk altı yediye de baktığımız zaman Bulgaristan gibi, Irak, İran gibi ülkeleri de görüyoruz bizim Türkiye'ye en fazla turist gönderen ülkeler arasında. Her ülkenin vatandaşı esasında farklı tatil ihtiyaçları duyuyor. Bir Almanı sabahın saat yedisinde çıkarıp tura başlatabilirsiniz ve dolu dolu da o turu yapar. Öğle yemeğinde belki kırk beş dakikada geçiştirebilirsiniz. Bir Türk için bu çok iyi bir e, seyahat şekli değildir. Türk daha rahat bir şekilde sabah kahvaltısını yapmak ister. dokuzda çıkmak onun için daha doğrudur. Öğle yemeğini kırk beş dakikada değil de biraz daha düzgün ve keyifli bir şekilde yemeği tercih eder. Her ülke vatandaşının talepleri farklı oluyor. Yani bir Çinliyi getirdiğiniz zaman aynı servisi Alman'a verirseniz bir daha o, o turisti göremezsiniz. Bu bizim Türkler için de geçerli. Biz daha yavaş, daha relax dediğimiz şekilde tatil yapmayı tercih ediyoruz. Prontotour dünyada yüzün üzerinde ülkeye paket turlar düzenliyor ve bunu yıl boyunca yapıyor. Yaklaşık binin üzerinde, bin elli civarında e, acentesi var Türkiye'de ve yani Türkiye'nin her yerinde e, satış noktası var. Misafirlerimizin mutlu olması, tatillerinden keyifli bir şekilde geri dönmeleri bana çok ciddi bir mutluluk veriyor. Başardığımı hissettiriyor. Çünkü ben de tatili ve seyahati çok seven bir insanım. Yani ben hep diyorum ki ben hobimi iş olarak yapıyorum. Çünkü hakikaten gezmeyi çok seviyorum. Ben de aynı zamanda bunu planlıyorum, bunu programlıyorum. Onun için o insanların hakikaten mutlu olması benim için bir başarı. Yani benim için başarının parayla doğrudan alakası olmadığını düşünüyorum. Benim için ikinci planda. Çünkü para kazanmak esasında başarı varsa para zaten yanında geliyor. Onun için de ben hep onu ikinci gördüm ama hep yanında da geldi. Bugünkü şartlar çok daha farklı. Dediğiniz gibi gençler Bitcoin gibi e, sanal e, paralara yöneliyorlar ve çok daha belki oturdukları yerden bir anda bir şeyler kazandıklarını düşünüyorlar. Ben e, bunları yirmili yaşlarımda esasında Türkiye'ye daha e, borsa yeni gelmişti, İstanbul borsası. E, ben de yaşadım ve biz bir kara pazartesi yaşadık. Hepsi yok oldu. Kolay para kazanabiliyorsunuz ama o kolay para kolay kolay durmuyor. Yani o kolay parayı çok da kolay E, harcayabiliyorsunuz. Para ne kadar o basamakları yavaş yavaş çıkıp size geliyorsa o kadar sağlıklı bir şekilde orada kalıyor. Rehberlikten, halı tezgahlığından başlayan bir ticari hayatım var. Basamakları yavaş yavaş çıktım. Hızlı çıkmaya başlandığım zaman zaten hep gördüm problemler olduğunu. Onun için ben hemen gençlere diyebilirim. Yani hep e, o basamakları e, çıkarken dikkatli olmak gerekiyor. İşte şimdi artık milyar T L'ler ciro yapan bir evet şirket, e, doğru buralara geldik ama bu kolay olmuyor. O zorlukların hepsini tek tek yenerekten gelmeniz gerekiyor. Vazgeçmemek gerekiyor.
Benim hep e, söylediğim bir şey, yenildiğin zaman değil, vazgeçtiğin zaman kaybetmiş olursun. Yenilebilirsin ama vazgeçmediğin sürece kaybetmiş sayılmazsın.